Merhaba arkadaşlar. Bugün Melih'e
Zenci göt göstereceğiz.
Şu yok yani Melih.
Şu?
Yok.
Bu da yok.
Bak ha bakayım.
Ya Melih tipini s**.
Ne yapıyorsun sen ya? Komik mi bu?
Komik tabii.
Nesi komik?
Bunda okey ya, o kadar da değil.
Abi yine zor olan kısmı burada oturmaktan ziyade sizin burada olmanız.
İşi zorlaştırmaya çalışacağız.
Ciddi bir şey düşünebilir miyim?
Tabii.
İşte ben yok senin
Ne düşündün ciddi?
Şey.
Fenerbahçe'nin şampiyon olduğunu.
Oo, ağlatma bizi şimdi. Oha.
Yok artık ya.
Ben gülemiyorum. Bak ben de gülemiyorum.
Ben buna üzüldüm abi.
Oh, bir dakika bir dakika bir dakika gör.
Ben ben görmedim.
Görmedin mi?
Gitti. Melih'in on lirasını da aldım. Oğlum çok iyi.
Ya bunu doya doya izlemek istiyorum ben bunu.
Abi ben bunu tekrar izleyeceğim.
Param, param kalmadı ama.